Merhaba arkadaşlar. Bugün sabah sporumuzu yapmak için bu sabahın köründe kardeşimle beraber orada top oynuyor. Birlikte hem sabah sporumuzu hem maç oynamak için geldik. Hava yağmurlu olsa bile sporumuzu aksatmıyoruz. Metin bana pas. <laughs> Nereye atıyor?
Metin Ali, hiç yorulmuyor musun sen? Çok mu seviyorsun bu yağışlı havada bile? Geldin futbol yapıyorsun.
Zaten harflerinin baş harfi maç. Metin Ali'nin isminin içinde maç var zaten. Metin Ali Çiçek maç.
Metin Ali.
Olabilir, mantıklı. Evet, şimdi penaltı vuruşlarına geçelim mi?
Ali.
Tamam, ilk önce ben.
Evet, tamam Metin Emre.
Kaleye.
Evet, nesine yapıyoruz?
Hiçbir şey de.
Abur cuburlar.
Dur ben sana yere kalayım.
Oo, gol. Hadi Emre, sen de ona gününü göster bakayım.
Hiç güvenmiyorum sana.
Atar.
Hı?
Hiç güvenmiyorum.
Uzaktan yakından her şeyden al.
Belli olmaz. Evet. Top.
Yarışmacımız Yaşar. Hazırlanıyor. Şok.
Oo, çok iyiydi. Çok iyiydi ama.
O geçseydi var ya gol olurdu.
Aynen.
Metin hiç şey yapmadı.
Ama iyi işte, güzel. Çok güzel.
Anda bitti. <laughs> Sakin ol.
Kendine gel koçum. Oo, iyi kurtarış.
Hep Metin buradan atıyor. Tahmin etmiştim.
Evet. Şimdi senden.
Gönder.
Evet. Bunu gol atacak mısın?
Bilmiyorum.
Bilmiyor muyum? Evet Emre, hadi. Güzel bir gol.
Bilmiyorum.
Oo! <laughs> Bak, demek ki gol atabiliyor musun Metin Ali'ye?
Ama biraz
Atamadı. 1-1.
At Meto.
1-1. Emre hadi 2-1 yap. Köşelere. Güzel. Hadi ya. <laughs> Güzel. Bak çok yaklaştın. Güzel, topa bak. Bak hala 1-1. Bak hala 1-1. 3 yapan kazanıyor. 3 yapan.
Okey.
3 yapan kazanıyor.
3 yapan kazanıyor. Şu anda 1-1. Evet Emre. Güzel. Çok iyiydi ama üstüne vurdun sanki, değil mi?
İki kere üstüne vurdum.
Topu ayağın ucuyla vurdun.
Ama
Evet.
Yandan vuracaksın.
ben biraz uzak vurdum.
Evet tamam. Metin Ali biraz daha uzağa vuracak. Çünkü kendine güveniyor.
Güvenmez.
Ya!
Ben dedim güvenmezsin.
Evet o da olmadı.
Bacağım çime çarptı.
Neden gol atamıyorsun Metin Ali?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Acele ettiğin için olabilir mi? Konsantre olmadığın için olabilir mi?
At abi.
Hadi Emre.
Çok iyi. Çok güzel.
Attın ama boş kaleye attın. Şimdi ver bakayım. Abi 2-1 yapacak mı bunu? Abi 2-1 yapacak mı? Emre yapar mısın 2-1?
Hadi.
2-1 yapacak mısın?
Yapabilirim. <laughs>
Yaparsın, ben sana güveniyorum.
Ya
Üstüne vurdun. Üstüne vurdun ama yapacak bir şey yok.
yarmadan geçseydi çok güzel olurdu.
Evet, üstüne vurdun. Şimdi Emre sen kaleye geç. Metin Ali sen biraz geriden vuracaktın değil mi?
Uzak demiştim de bana baktı.
Evet. Oo, gol.
Oo,
İşte 2-1. Neymiş? Üstüne değil de köşelere atman gerekiyormuş. Doğru mu?
Oo, elim acıdı.
<laughs> Acıyacak, yapacak bir şey yok.
Tam da parmak uçlarıma geldi.
Evet. Şimdi 2-2 olacak mı?
Olmazsa ben Metin döveceğim zaten. <laughs>
He. Dövmek yok. Oo, 2-2. 2-2. Çok çekişmeli geçiyor. Hadi bakalım.
At bakalım.
Hadi Metin Ali. Gene uzaktan atacak. Gol olacak mı? Oo, iyi kurtarış. İyi kurtarış hala.
Neden sert atıyorsun?
<laughs> İyi kurtardı. Şimdi sen gol atacak mısın? İyi kurtardı. Şimdi sen gol atacak mısın? İnanıyor musun buna?
Havadan atarsam atarım.
Evet.
Atamazsam atamam. <laughs>
Tamam, hadi bakalım. Evet.
Oo, gol! Çak çak. Ne oldu, yenilginin tadını aldın? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
5'te 3'sün.
Ha?
5'te.
5'te mi?
Evet.
Yok, 5'te yok. 3'te dedik başta, öyle dedik. Evet, gol sevincini yaşıyor Emre. Nasıl bir duygu?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. <laughs> O duyguyu hiç yaşamadın mı? Metin Ali.
Efendim?
En sevdiğin futbolcu hangisi?
Tabii ki de Neymar Junior.
Çek portföy.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi.
Anam çok tatlı. Metin! Anam.
Ay kedi gitti. Paket.
Metin dur kedi gel buraya. Gel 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 gel. Ne güzel oturuyordu, siz kaldırdınız yerinden.
Dur dur hayır.
Ay. Ya kamerayı uzaklaştır Metin biraz.
Şöyle.
Anam. Sen krallar gibi yaşıyor mu lan? Trek.
Dur dur kedi.
Metin kamerayı biraz uzaklaştır.
Dur ben de seninle.
Oy oy oy. Sen sert yapıyorsun, yavaş yapacaksın. Anam.
Dur patisini belli.
Bıcık bıcık. Yapma yapma, ısırır. Oy oy oy, yesinler seni.
Ay.
Sen oyun oynuyor mu lan? Yapma, kaçıyor daha sonra.
Dur dur. Ay pençesi de yok. Şöyle.
Yavru işte sadece ısırıyor. Hatta oynuyor oynuyor. Yapma Metin, daha sonra üstünden kalkıyor. İp falan var mı oynatak? Yapma.
Hayır hayır.
Kamerayı sokma ağzına.
<laughs> Ay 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 ay.
Bıtık. Yesinler seni ve yeni.
Şöyle.
Küçük tatişli. Çok hoşlandı benden ha. Ya keşke bu kedi bizim olsa ya Metin.
Şöyle.
Böyle bir kedimiz olsa ne yapardın?
Abi kamera sende.
Ya bir git.
Al.
Ponçik. Bundan şu an senin ismin Ponçik. Çok tatlısın çünkü.
What the hell?
Anam kalktı kalktı kalktı. Getirin lan kedimi.
Alt tarafı oyna oyna.
Metin kedimi getir.
Hemen senin kedini.
Kapı açık girer ha. Kucağıma getirin. Atma lan üzerime.
Abi çıksana. Ben oturacağım. Abi çık.
Hayır. Hayır.
Hayır birazcık ben oturacağım.
Oy oy nasıl da yerleşti he.
Zıbam.
Ben nerede? Hı?
Hadi sen uyu burada. Zıbam.
Ben nerede? O denize gitti.
Zıba. <laughs> Çok tatlı ya.
Nerede?
Hep böyle bir kedim olmasını isterdim. Şöyle küçük maviş tasması çok tatlı olurdu ya. Anam nasıl da çalıyor kuyruğunu he. Yiyeyim ben seni Zıpa. Duy bir yerde kafanı sevem. Rahatsın değil mi? Annem. Ay ay yine gitti.
Al telefon oyunu.
<laughs>
Al telefon. Gel bil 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 bil.
Gel bili bili bili. Bizim savunma taktiği. Öyle ısırıyor Metin, sen de şey yaptın. Annem. Ay. Ay. Diye ses çıkartıyor. Hadi sen uyu. Sessizim. Annem. Ne yapıyorsun sen? Hadi üstüme çık uyu. Ya yine kaçıyor ya. Sen ne istiyorsun benden? Ne yapmadım? Yani cidden sabahtan beri burada yumuşacık yer var.
Doğru.
Gittin şu Doritos çöpüne mi <laughs> şey yaptın? <laughs> Hayır.
Abi ben oturacağım o zaman.
Ha? Hayır hayır.
Çık ben.
Sal şuraya. Bırak. Bırak. Anam. Tekir.
Arkadaşlar.
Ponçik ne yapıyorsun? Hadi.
Ben. Aa, bu sefer olmayacak.
Ponçik otur otur.
Hadi gel.
Alma.
Oyna.
Ponçik yiyeyim ben seni.
Ben bir küçük koyarım. Penceremi.